Alanları. Vektörler ve vektör alanları. Şimdi üç artı dört j, üç i artı dört j, yani i x yönünde, j y yönündeki oku göstermek üzere üç i artı dört j dediğimizde üç x yönünde, dört de y yönünde ve bunların bileşkesi üç artı dört, üç i artı dört j veya eksi üç i artı dört j dersek yön değişecek haliyle eksi üç i artı dört j olursa bu da bu tarafa doğru bir vektör. Bu X Y düzleminde bir vektör bu gördüğümüz. Şu şekilde bir durum olursa P X Y bir fonksiyon, Q X Y de bir fonksiyon, X ve Y içeren fonksiyonlar. F eşittir P X Y I artı Q X Y J dediğimiz zaman bu X Y düzleminde her noktada değişen bir vektör. Her noktada hem büyüklüğü değişiyor hem yönü değişiyor. Yani hem şiddeti hem yönü değişiyor. Yani şurada gördüğümüz gibi P, P ve Q'nun değerlerine göre her noktada değişik bir vektör var karşımızda. Vektör alanı dediğimiz şey her noktada değişen vektörlerden oluşan bir vektörler topluluğu. Bir vektörün e, belirleyen şey başlangıç noktası, şiddeti ve yönü. Yani üç e, temel eleman var vektörü belirlemek için. Mesela üç, dört, x eşittir üç, y eşittir dört noktasından yönü x ekseni ile altmış derecelik açı yapan on şiddetindeki vektörü çizin denildiğinde yapacağımız iş başlangıç noktası x eşittir üç, y eşittir dört. X yönünü altmış derecelik açı yapacak ve şiddeti de şuradaki şiddetini de vektörün uzunluğuyla belirtiyoruz. Burada da uzunluğu on olan bir vektör. P altı on noktasında değeri üç i artı sekiz j olan vektörü çizin. Yine aynı şekilde altı on noktasını buluyoruz. X yönünde üç, Y yönünde, pardon burada, evet burada sekiz i artı üç j olan vektörü çizin denildiğinde X yönünde sekiz, Y yönünde üç gittiğimizde bileşke vektör F. altı on noktasında değeri üç i eksi sekiz j olan vektörü çizin. Bunları değiştirelim. Evet, X yönünde üç, Y yönünde eksi sekiz. Bu bileşkesi de Bu. Başka bir soru, altı on noktasında eksi üç i eksi sekiz j olan eksi üç, üç i eksi sekiz j olan vektörü çizin denildiğinde altı on noktasından üç eksi x yönünde sekiz eksi y yönünde giderek elde ettiğimiz bileşke vektör, aradığımız vektör. Eksi altı on noktasından değeri üç i eksi beş i olan aynı şekilde eksi altı on noktasından üç i üç pozitif eksi beş i olan vektörü çizin. Aynı şekilde eksi iki eksi dört noktasında eksi üç i eksi yedi olan eksi üç i eksi yedi olan çizildiğinde bu şekilde çiziyoruz. Şimdi bu şekilde P ve Q fonksiyon olan sistemde biz buna vektör alanı diyoruz. Eğer üç D bileşen olursa, yani Z değişkeni de hesaba katılırsa o zaman P X Y Z I, Q X Y Z J, R X Y Z K bu uzayda bir vektör alanını belirtiyor. Mesela y eksi x i artı x eksi y j vektör alanının altı on noktasındaki değerini x y düzleminde gösterin. Burada yapacağımız iş x yerine altı, y yerine on koyarsak, şurada x yerine altı, y yerine on koyduğumuzda sonuç şurası dört alır. dört i on eksi altı. Şurası da altı eksi on, yani x yerine altı, y yerine on koyduğumuzda altı eksi on olur. altı, bu da eksi dört, eksi, yani dört i eksi dört j olur sonuç. O zaman altı on noktasında dört i eksi dört j bu şekilde bir vektör olur. Başka bir soru. Y eksi x i, x eksi y j. Pardon, bunu yukarıda yaptığımız soru. Başka bir sorumuz. Y artı eksi x i, y eksi altı on noktasındaki değerini gösterin. Yani şuradaki her ikisi de y eksi x, y eksi x olursa bu defa dört i artı dört j, yani bu da altı on noktasında böyle bir vektör. F eşittir x artı y, i eksi üç y, j bölü x kare artı y kare vektör alanının aşağıdaki noktalardaki değerini x y düzleminde gösterin. P bir noktası sıfır bir, yani x sıfır, y bir. P iki x bir, y sıfır. P üç noktası x eksi bir, y sıfır vesaire. Şimdi P bir noktasından başlayalım. P bir noktasında şu F alanında x yerine sıfır, y yerine bir yazdığımız zaman sonuç bir eksi üç j. Yani x yerine sıfır, y yerine bir yazdığımız zaman şurası bir olur. Burası i, şurası da üç. Eksi üç olduğu için eksi üç j. Şimdi bölü sıfırın karesi, şurada sıfırın karesi artı birin karesi, o da bir yapar. bir eksi üç i eksi üç j. O zaman sıfır bir nokta, yani şurada sıfır bir noktasında, yani x'in sıfır, y'nin bir nokta olduğu noktadan i eksi üç j vektörü şu şekilde bir vektör, aranan vektör. İkincide x eşittir bir, y eşittir sıfır. X eşittir bir, y eşittir yine aynı şekilde x eşittir bir, y eşittir sıfır. P iki karesi şimdi sıfır, bir artı sıfırın karesi eksi üç çarpı sıfırın karesi. Sonuç i. I demek yani bir x'in bir, y'nin sıfır olduğu, x'in bir, y'nin sıfır olduğu şu noktadaki i vektörü demek bir birim vektör. Ne yöne doğru? Sadece x yönüne doğru i olduğu için. J yok. O zaman x ekseni üzerinde ve x eksenine paralel gidecek haliyle. Yani burada yaptığımız iş x yerine ve y yerine değerlerini koymak ve sonradan ortaya çıkan vektörü çizmek. Mesela burada x yerine bir, y yerine sıfır koyduğumuzda sonuç i çıktı. Bu da i demek, yani x'in bir, y'nin sıfır olduğu yerde bir birim i, iki i, üç i olsa daha uzun olacaktı ama i olunca bir birimlik vektör oldu i. X eşittir eksi bir, y eşittir sıfır olursa x yerine eksi bir, y yerine sıfır koyarsak benzeri şekilde eksi i çıktı sonuç. E bu durumda da e, eksi bir sıfırda yön eksi i, yani negatif x yönünde bir birimlik vektör. Mesela x eşittir iki, y eşittir eksi üç için x eşittir iki, y eşittir üç noktasındaki vektörün değeri x yerine iki, y yerine üç koyduğumuzda yukarıdaki fonksiyon, tabi ana fonksiyonumuz şu yukarıda verdiğimiz ana fonksiyonumuz bu. Bu fonksiyonda x yerine iki, y yerine eksi üç koyduğumuzda sonuç bir bölü eksi bir bölü on üç i artı dokuz bölü on üç j, yani eksi sıfır nokta sıfır sekiz i artı sıfır nokta yedi j. Yani negatif yönde x negatif yönde ve j de pozitif yönde olmak üzere. Tabii iki eksi üç noktasından hareket edeceğiz. Burada pozitif yönde y, negatif yönde x olmak üzere vektörümüz de bu şekilde. Benzer şekilde x eşittir eksi iki, y eşittir eksi üç koysak, bu defa yine eksi iki, eksi üç koyduk. X yerine eksi iki, y yerine eksi üç. Hesap yaparsak sonuç eksi sıfır üç, otuz sekiz, sıfır otuz sekiz, yaklaşık sıfır dört i artı sıfır yedi j. Yani Bu da aynı şekilde e, eksi sıfır otuz sekiz negatif yönde. E, x yönü negatif yönü, y yönü pozitif. Bu da bu, bu yöne doğru bir vektör. Bunun gibi herhangi bir vektörü yönüyle, şiddeti ve başlangıç noktasıyla bir vektörü tanımlıyoruz. Şimdi e, buraya kadar tek noktalar hareket ettik. Mesela şu noktada şudur, şu noktada budur gibi. Genel olarak da mesela F eşittir J vektör alanını X Y düzleminde gösterin şeklinde bir soruyor. Şimdi F eşittir J. Her tarafta J. Yani her tarafta bütün X Y düzleminde nereden başlarsak başlayalım bir birimlik bir vektör. Yani dolayısıyla şu şekilde bir vektör alanı olacak. F eşittir J. F eşittir X I vektör alanını X Y düzleminde gösterin denildiğinde şimdi e, x eşittir sıfırdan büyük, yani bunu yapacağımız işlem e, liste yapıp her x için F'nin değerini bulmak. Şimdi burada e, x, i, x neyse F de o. Fakat yani gördüğümüz gibi x pozitif yönde arttıkça F eşittir x i olduğu için vektörün şiddeti artıyor. Keza negatif yönde artarsak bu defa negatif yönde artıyor şiddeti. Yani eksi on, eksi onda, eksi on, eksi sekizde, eksi sekiz i gibi. Ve y'ye de bağlı değil. Yani y ne olursa olsun aynı. Y ne olursa olsun aynı şiddette. X'e, sadece x'e bağlı. Mesela F eşittir Y J de aynı şekilde X Y düzleminde gösterin denildiğinde burada da aynı şekilde sadece vektör y'ye bağlı, x'e bağlı değil. Y yönünde art, yani y pozitif y yönünde gidilirse daha şiddetli, negatif y yönünde gidilirse negatif yönde daha şiddetli. Fakat x'e göre hiçbir şekilde değişmiyor. Her noktadaki x de aynı. F eşittir Y I vektör alanı x y düzleminde gösterin. Burada da gördüğümüz gibi y arttıkça artacak. Şimdi e, x'e bağlı değil. Belli bir e, y için sabit x, yani x değiştikçe e, vektör aynı kalıyor. Yani şuradan baktığımız zaman x değiştikçe herhangi bir değişme yok. Aynı şekilde şurada x değiştikçe herhangi bir değişme sadece y'ye bağlı olarak değişiyor. Belli bir y'de de sabit. Mesela y eşittir beş diyelim. Burada hep aynı şiddette. Y eşittir onda aynı şiddette. Y eşittir eksi onda aynı şiddette.
X değiştikçe değişmiyor. X ile e, X'e bağlı değil. Y F eşittir Y I. Mesela eksi Y I artı X J vektör alanını X Y düzleminde gösterin. Şimdi her X Y için tablo yapmamız lazım burada. Yapalım. Mesela x bir, y sıfır için P ve Q ne olur? Yani şurada x yerine bir, y yerine sıfır koyarsak ne olur? Direkt P sıfır, yani y sıfır olduğu için P direkt P I artı Q J direkt X J olur. Yani Q bir olur. Aynı şekilde x'e iki, y'ye iki versek, yani x'e iki, y'ye iki versek bu da P ve Q değerleri eksi iki, iki olur. Şimdi bütün bu listeyi yaptıktan sonra nokta nokta çizmemiz lazım. Mesela bir sıfır demek bir sıfır şurası. bir sıfır şu nokta. Bu noktada vektörün değeri P e, sıfır, yani x yönünde ilerleme yok, y yönünde bir. Yani x yönünde ilerleme yok, y yönünde bir. Daha sonra mesela sıfır bir diyelim. Yani x sıfır y bir. Yani x'in sıfır y'nin bir olduğu yer şurası. Ve bu durumda da p eksi bir, yani x yönünde eksi bir, y yönünde sıfır. Yani şurada x yönünde eksi bir. Şurada gördüğümüz x yönünde eksi bir. Y yönünde bir e, artış yok. Bu da x eşittir sıfır, y eşittir bir. Herhangi bir noktada mesela eksi üç, x'in eksi iki, eksi y'nin artı iki olduğu ya da x'in eksi üç, y'nin sıfır olduğu gibi bütün noktaları teker teker incelersek ve bunu çizersek şöyle bir çizeriz, çizmiş oluruz. Hatta bunu daha bilgisayarla daha geniş ortamda çizersek karşımıza şöyle bir grafik çıkar. Yani aynı dairede eşit şiddette olan ve e, sürekli teğetleri orijine teğet dik olan bir alan vektörler dizisi çıkar ki bir vektör alanı diyoruz. Neyin vektör alanı? Şurada eksi y i artı x j'nin vektör alanını x y düzleminde çizmiş oluyoruz böylece. Başka bir örnek, üç boyutlu ortamda çize, çizersek eğer e, y j'yi, o zaman tabii x, y, z üç boyutlu ortamda çizersek y, j bu defa y eksenine göre y arttıkça artan, y azaldıkça azalan, x'e ve z'ye bağlı olmayan bir vektör alanı elde ederiz. Mesela aynı şekilde f eşittir z k dersek bu defa z yönünde z arttıkça artan, negatif z yönünde aynı şekilde negatif z yönünde de arttıkça negatif z yönünde vektörün şiddeti artan bir vektör elde ederiz. Mesela başka bir alan f eşittir y i artı Sinüs x, j. Yani x yönündeki e, i, y koordinatına bağlı ve j koordinatı da sinüs x'e bağlı. O zaman bunu çizersek, yani adım adım mesafe çizersek şöyle şekiller elde ederiz. Belli alanlarda toplanan y büyüdükçe, yani y büyüdükçe baskın, birinci i elemanı baskın hale gelen bir vektör elde ederiz. Tabi bunlar adım adım çizmek lazım. Aynı şekilde y, i, z, j, z, e, k gibi vektörleri çizersek de böyle bilgisayarla çizersek böyle grafikler elde ederiz. Bu neden, nerede kullandığımıza ilişkin e, güzel bir örnek. Mesela bir borudaki sıvı akışını izlemek için. Şurada gördüğümüz gibi mesela sıvı hızı eşit olarak gelmiş. Şurada hız, mesela şöyle baktığımızda e, hızın, yani akışın, sıvı akışının yönü bu tarafa doğru, bu merkezde bu tarafa doğru, ileride bu tarafa doğru ve tekrar düzgün bir hale geliyor akış şurada eşit şiddette. Mesela şuradaki akış hızı büyükken şuradaki akış hızı daha küçük, yani boru genişlediği için gibi. Bu, bu tip yerlerde kullanılıyor bu vektör alanları. Bir başka kullanım alanı ise mesela bildiğimiz yerçekim alanı x, i artı y, j artı z, k bölü x kare artı y kare artı z kare. Bu da yerçekim alanı. Mesela şurada x, y, z küçüldükçe şiddet büyüyor. Yani x mesela sıfır, sıfır olsa yani tam merkezde kuvvet sonsuz gibi. Ve e, yönü de sürekli olarak merkeze doğru. Yani x, i, y, j, z, k sürekli olarak her nokta merkeze doğru bir e, vektör alanı var. Bu da üç boyutlu çizim yaparsak bu da böyle bir şey çıkar. Bu da yerçekimi alanı. Aynı şekilde elektromanyetik alanlarda da benzeri durumlar ortaya çıkar. Akışkanlarda, elektromanyetik alanlarda, akılarda akış, yani akı, elektron akıda benzeri vektör alanları ortaya çıkar.